Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, Filiz'in Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz.
Bugün bahçe temizliği yapacağız. Hüseyin abim bana yeni ayakkabı almıştı. Çok güzel koşuyor.
Evet. Bugün arkadaşlar Selim Yaşar beni çekecek. Ben de bahçe temizliği yapacağım. Ben görmüş olduğunuz gibi bu işçiklerden başladım. Bugün bahçemizi bir temizleyelim, bir süpürelim. Bugün de hava çok güzel. Yazdan kalma bir gün yaşıyoruz sanki. Arkadaşlar hemen size yazmamı açıklayayım ben. De, önceden demiş olduğum gibi ben Niğde Narköylüyüm. Bazen bizim köyümüzde böyle yaşmak da vurunurlar. Hani ben bazen böyle örtünüyorum, bazen iki kat. Çoğunluk iki kat yazma tercih ediyorum. Bazenlerde böyle yaşmak yapıyorum. Bazı yerde açık yazma diyorlar buna. Hani bizim köyde de yaşmak deriz. Bugün de sizlere bunu paylaşmak istedim. Ben şimdi süpürgemi buraya koyayım. Bahçe süpürgemi alayım.
Anne incik ne işlemene geçeceğiz?
Şimdi bahçe süpürme işlemi anne.
Ne oğlum bu zaman oraya
Tamam, evde mi? Neredesin? Ha, nereden gelir?
Böyle yürüyüş yapıp geliyor.
Ha, iyi olur.
Evet, çıktı mı kirazı?
Yo yo duruyorlar.
Değil mi? Görünmüyorlar da ellerine çekik değil de onun için.
Buyur.
Ellerine çekmiyorlar da onun için dedim.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi ben bahçemin masanın örtüsünü örtüyorum. Tabi rüzgar gelince gene kaldırıyor. Gene toz toprak oluyor. Şöyle koyuyorum. Şurada lazım olacak yine bana. Çamur her yer. Rüzgar her yere dolamış poşetleri. Görmüş olduğunuz gibi.
Ben şu dikenleri falan bir alayım. Benim eldiven giysem daha kolay olacak. Diken falan batmasın diye eldiven giyiyorum ben arkadaşlar. Çünkü çok kötü tikenler gelmiş buralara. Bakarsanız bağ, bakmazsanız bağ olur demişler. Gerçekten de öyle. Bakarsan bağ oluyor, bakmazsan bağ. Böyle dursun arkadaşlar. Ben de şuradan başlayayım bir süpüreyim. Sen biraz gel oğlum bir. Bu taşların üstüne çık.
Hangi taştan?
Yanındaki taşların.
Çıktım.
Ha. Ablalar abileri Selim Yaşar çekiyor beni. Bugün videomda bana eşlik edecek. Azıcık ders çalıştık. Biraz hikaye falan okuduk.
Öyle işte, benim işler tövbe bitmez yani. Görenin işi hiçbir zaman bitmez. Ama görmezsen iş de yok, güç de yok. İş yapmayla, iş yapmayla bitmiyor arkadaşlar.
Anne indim taştan ha.
Yani yapan iş asla bitmez. Bugün hava çok güzel, çok güzel bir sıcaklık var. Aynı yaz günü gibi kapıyı pencereyi açtım, yukarıdan aşağıya indim. Yukarılar bir havalandırdım. Biz bahçemizi temizledikten sonra görüşelim. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar benim işim bitti. Tertemiz gıcır gıcır yaptım. Selim bir sus. Ben bahçeyi de temizleyecektim arkadaşlar da. Bahçem acayip bir çamurun içinde. Buradan bile hani zor geçtim. Böyle ayaklarım altı hep çamur oldu. O yüzden iyi bir günde temizlerim. Benim burası küçük bir hani böyle kömürlük gibi bir şey arkadaşlar. Ben buraya elmamı koydum, patatesimi koydum. Çocuğun bisikletini koydum, su bidonlarımızı koydum. Bahçe hortumumu koydum. Benim için çok kullanışlı bir yer oldu. Hani her şey elimin altında oldu. Böyle işte gördüğünüz gibi buralar da çok batkın ama hani bayağı bir çamur. Burayı da temizlemek isterdim. Görmüş olduğunuz gibi. Bunlar roka arkadaşlar. Ben güzden bunu böyle saçmıştım. Ondan sonra da çapaladım, tıtmıkladım. Kendiliğine bitti. Şuraya da saçmayı düşünüyorum yani tohumdan. Ne hepsi bir bitsin diye. Böyle bahçem çok kötü. Pasaklanma. Giremem şimdi. Şu an çok çamur için. Ben arkadaşlar bugün akşam yemeği için biraz yemeğim vardı. Yanına yoğurtlu makarna yapmak istedim.
Yoğurtlu makarna yaparsak güzel olur diye düşünüyorum. Yoğurtlu makarnamız için iki üç diş sarımsak yapıyorum. Sarımsağı sevmeyen yapmayı da bilir. Ama ben sevdiğim için yapıyorum. Yemeğe ayrı bir tat veriyor, lezzet veriyor. Sarımsak aroması. Ben çok seviyorum sarımsağı. Şimdi böyle küçük küçük doğrayalım. Biraz dışarılarda ben yaşlı teyzelerle oturdum. Onların da hani videosunu çekmek isterdim ama hani söylemedim. Onların da belki razılığı olmaz diye çekmedim. Bugün hava çok güzel dışarıda. Aynı yaz gününden kalma bir gün var. Çoğunluğu insan dışarılarda, çoluk çocuk. Ben size ses çıkmasın diye bunun altına böyle bez seriyorum. Sarımsaklarıma azıcık tuz ektim. Tuzdan sonra böyle bardak yardımıyla eziyorum. Bu su bardağı da olabilir, çay bardağı da olabilir. Ezdim arkadaşlar yeterince. Ben dolaptan yoğurdumu getireyim. Hani makarnaya göre yoğurt kullanabilirsiniz. Göz kararı. İsteğe bağlı. Bunu şöyle bir karıştıralım, bir özlensin. Yani sarımsağla karışsın. Akşam oldu mu biz hanımlara bir telaş çöküyor. Acaba ne pişirsek, ne yapsak?
Ben bir de makarnamı alayım buradan. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar benim suyum kaynamaya başladı. Birazcık tuz ekleyeyim kaynayan suyun içerisine. Şimdi de makarnamı boşaltayım. Bu böyle kaynasın, yumuşayınca hani indireceğim piştiğini belli edince. Biraz kaynasın. Ben biraz böyle pırasam vardı, onu çıkartıp ayıklamak istedim. Eşim almış pazarda. Makarna haşlanana kadar ben de bunu yıkayayım, ayıklayayım. Bu kadar yeterli herhalde. Fazlasını suya sokarsam arkadaşlar, hani yıkarsam çok çabuk çürüyor bunlar. Yaş sebze olduğu için. Ben süzgecimi alayım. Bizim Niğde'mizde mesela pırasa ekimi falan çok olur. Böyle güzden toplarlar, toprağa gömerler. Toprağa gömdükten sonra kışın böyle kirterir soyuğu yiyince. Biz böyle haline kirtermiş diyoruz. Pıyır pıyır oluyor. Çok da lezzetli oluyor tüketmesi, yemesi. Hani kimi pazara getiriyor, oradan alıyoruz. Bazen eş dost veriyor, Allah razı olsun. Hani köylere falan gidince eşime de çok verirler. İş icabı gidiyor, arkadaş ziyaretine gidiyor. Oradan da veriyorlar, eline sağlık, Allah razı olsun. Pazardan da alıyoruz. Başka yerde de toprağa gömüyorlar mı pırasayı bilmem hani kuz günü. Ama bizim burada hani genelde gömerler toprağa. Benim Gülaş'ta bacım var. Onlar da çok ekiyorlar. Böyle güz gelince kaynanası toprağın içine gömüyor. Kureyle açıyorlar. Onun içerisine gömüyorlar. Kışın da böyle bembeyaz oluyor. Çıkartıp yiyorlar.
Gidip geldikçe bize de veriyorlar. Allah razı olsun. Ben de durumlar böyle şimdilik. Selim Yaşar'la kapının pecenin önünü sildik, süpürdük. Azıcık komşularla oturduk. Şimdi eve geldik, akşam olarak yemek telaşı çöktü. Yemeğim de vardı. Yanına bir de yoğurtlu makarna yapayım. Bir de pırasa yapayım. Yani yıkayayım öyle çiğ tüketilsin. Ben pırasa yemeğini de çok seviyorum. Ay, daha ne olsun arkadaşlar, bunlar bulamayanlar da var. Çok şükür halimize, günümüze gerçekten çok şükür. Ben çok, çok da hani böyle çok şükretmedim, çok seven bir insanım. Dilim döndüğünce çok şükür ederim ben. Bu kadar da yeterli bize. Bunu da buraya kaldırayım. Ben bu arada makarnamı karıştırayım. Ben çöp kovamı dışarıya koyuyorum arkadaşlar. Dışarıda hani yerim müsait olduğu için balkonuma koyuyorum. Hani orada yerim müsait olmasa mutfakta bir yere koyacağım mutlaka. Bugün de böyle bitti işte Allah'ın izniyle. Benim makarnam kaynamaya başladı. Yani devam ediyor. Daha pişmemiş.
Benim makarnam pişti. Ben bunu yıkadım. Hani piştikten sonra o suyunu süzün, sıcak suyunu. Bir de soğuk su doldurun tencerenize, makarnanın üstüne bir daha yıkayın. İki defa falan yıkayın. Üç de yıkasanız olur. Hani yoğurtlu olacağı için iki de yıkasanız olur, üç de yıkasanız olur. Selim Yaşar bunun yoğurtlusunu yer mi yemez mi bilmiyorum. Ona az bir şey ayırdım. Şuradan tabak alayım. Onunkini de böyle koyayım içine. Süze dursun suyunu. Daha önceden yapmış olduğum yoğurdun içine makarnalarımızı ekliyoruz arkadaşlar. Çok basit bir yemek. Ha, çok pratik, çok basit. Sonra da isteğe göre tabaklara servis edebilirsiniz. Arkadaşlar bu arada bu videomuzun da sonuna geldik. Umarım severek ve beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Kanalıma like atmayı unutmayın. Kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Kanalımda kalın. Hoşça kalın.